Merhaba
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Beğenmeyi
Meyi
Beğenmeyi unutmayın.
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 Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Videomuza hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz.
Evet, bugün ne oynuyoruz?
Yakalama oyunu.
Ye, e, hapishaneden kaçma oyunu oynuyoruz değil mi?
Kardeşler. Evet. Hastaneden kaçıyoruz.
Aa, bizi yakalayacaklar mı?
Oo, merdivenden çıkamıyor.
Oy, bıraktılar peşimizi. Evet, sırada buradan atlıyoruz.
Atla. Evet.
Buradan buraya atlıyoruz.
Evet. Oo.
Buna, bu düğmeye basmamız gerekiyor sanırım.
Evet, kız açamadı.
Evet, o açamadı, biz açtık. Evet, buradan böyle şurayı açmamız gerekiyor. Ana, o ne?
Oo. Ödümüzü patlattın ya.
O ne ya? O neydi?
Evet. Ee, bence ee,
O neydi Ceren? Oy. Evet, burayı kolu indirmemiz lazım.
o
Tamam. Şuradan karşıya geçeceğiz.
aşağı düşmeyelim.
Buradan.
Oradan geçmeyeceğiz.
Şuradan mı?
Heh, evet oradan.
Tamam. Buradan peki?
Oy. Şimdi hemen geç, hemen geç.
Oo. Kapanıyor mu o?
Evet, aşağı düşüyor. Sen de ölüyorsun.
Ya.
Ya da bayılıyorsun.
Tamam. Evet, burada ne bek?
Oo, gökkuşağı. Oy, ay ay ay.
Evet. Aa, bebeklere bak, bebeklere.
Bebekler çok tatlı.
Bebekler merhaba. Evet, buraya basıyoruz.
Şuraya bas.
Tamam.
Evet.
Buradan A, B, C, D yok mu? Yokmuş galiba.
Evet.
Burayı açalım. Evet, buradan hoplayalım şöyle.
Avlayalım.
Oyun.
Hop.
Buradan buraya.
Aa, tatlı bir bebek.
Yeşil bebek. Yeşil bebek.
Evet. Şimdi nereden? Buradan mı?
Evet, şimdi bebek uyuyor bak. Ay.
Bebek uyuyor mu? Oo, bebek kocaman.
Evet.
Gördünüz mü bebeği?
Kocaman bebek.
Hı hı.
Evet, bak bebeğe. Ana, bebeğin üstünden geçiyoruz.
Evet.
Bebek kocamandı, gördünüz mü?
Kocaman. Evet, bebek kocaman. Ay, düştük.
Ay, buraya düştüm ama geçtim. Hadi şurayı açalım. Evet. Şuraya bir basalım. Ne olacaksa. Ha, bunları mı alacağım buraya?
Oo. Evet, oraya koyacağım.
Baba asapta ne olur?
Tamam.
Asapta bir.
Beni yakalarlar babacığım bunlar.
<laughs>
Bir asapta.
Bence inmeyelim değil mi Nisa? İnelim mi sence?
Evet.
Bence inmeyelim aşağı. Bunlar bizi yakalar. Aa, oo.
İmdat diyorlar.
Burası çok zora benziyor. Ih. Ih, düştük ih.
Yap evet, yapamadık.
Evet, burası zor biraz ya.
Zor. Help me diyor, help me.
Help me. Şunun üzerinden atlasam daha mantıklı değil mi?
Kurtarın bizi.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Aa.
Kenardan atlasam daha mantıklı değil mi?
Evet.
Öyle yapalım mı bir?
Olur.
Yapabilirsek tabii. Şunu şu kenarına atlasak şöyle. Aa.
Ama kızlar. Aha yaptım.
Oo, yaptın.
Yaptım.
Ama çok zordu ya. Ha?
Evet şimdi buradan mı?
Şimdi buraya açıyorsun. Oo, kendi aç.
Evet buradan. Oo buradan zıplıyoruz. Hoppa.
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 Oba.
Yapamadın.
Aşağı düştük.
Ama yine de aşağı düştün.
Tekrardan. Oba.
Tamam.
<laughs> Ceren.
Burası çok zormuş değil mi baba?
Yaptım.
Evet Ceren.
Çok. Çok zor.
Ama diğeri daha çok zordu.
Bu da zor babacığım. Aa burası ne?
Aa, herhalde köpek burası.
Anam köpek var.
Köpek. Köpek var.
Uy bunlar.
Arkadaşlar köpekler bizden hav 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 hav.
Uy.
Biz kovalıyor.
Hoş hoş.
Hoş.
Uy uy uy.
Bu ne?
Anam anam. O nasıl bir köpek?
Evet.
Nasıl bir...
Merhaba.
O, onu o büyük köpek bizden büyük.
Uy ısırıyor da ha. Evet evet ısırıyordu beni Nisa.
Evet.
Apa.
Bize hem hem diye yiyordu.
O.
Hem.
Ne oldu anlamadım. Ne oldu?
Bize hem diye yiyordu.
Hayır orada ne oldu? Ben atladım ama. Gördünüz mü?
Evet.
Ne oldu ki orada?
<laughs>
Tamam. Ha buna mı değdim?
Evet, değdin.
Ha değmişim.
Oraya bak. Aa, orada açılmış. Ben de sandım niye oraya basıyoruz diyorum.
Evet orayı açmak için basıyoruz. Tamam. Şimdi buradan gidiyoruz.
Acaba orada ne yazıyor baba?
Babacığım bilmiyorum.
Büyükler ama bilir.
Biler mi?
Hı hı.
Ben bilemiyorum. Evet burada.
Anneler bilir.
Burada ne yapıyoruz?
Ben de bilemiyorum.
Patlatıyoruz mu?
Evet. Oh, bomba bomba.
Evet bombayı buradan alalım. Bekle.
Lan niye kapattın?
Aa bir dakika. Nasıl patlayacağız onu?
Alamıyor. Evet.
E, bombayı almamız lazım. Tamam aldım.
Şimdi bombayı al. Koy. Baba oraya koysana.
Koyayım. Böyle mi patladı bomba?
Evet öyle patlar.
Aa merhaba.
Aşağı bir şey olmaz.
Öyle mi?
Aşağı. Vallahi bizi yakaladı.
Hani bir şey olmazdı? Bence buradan geçeceğiz.
Şuradan ne alınıyor?
Oradan bilmiyorum.
Bir bas bir.
Biliyorsun.
Nereye basayım? Buraya mı?
Hı hı.
Bak.
Oo.
Kendimizi mi değiştiriyoruz? Ne yapıyoruz? Hayır. Bunları satın al diyor.
Satın mı? Ne?
Evet.
Yani para mı? Aa, yakaladılar.
Hem de ne yakaladılar. Gördünüz mü?
Evet.
Evet yakaladı babasını.
<laughs>
<laughs> Bu çok komikti baba.
Atlayamadım baba.
Ceren, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Söyle.
Oradan nasıl atlayamadım ben kuşum?
Nasıl?
Ay son anda atladım, düşüyordum yine.
Ama düşemedim.
Evet, düşüyordun.
<coughs> Ana.
Şükür atladın.
Allah, şuna baksana.
<coughs> Anam anam.
Yakala mı?
Oy.
Uy, gelme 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 gelme.
Ya sen çok büyüksün. Timsah var.
Oy.
Bir de bir.
O ne?
Bu uyuyor galiba. Hayır Ceren.
Bence de uyuyor. Oraya bak.
Değersek bizi yer bu. Aa, değdim değdim. Bırak. Gördün mü?
Uyuyormuş. Ördekleri var onun.
Hmm.
Evet, oradakilere değmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Evet. Aa, geçtik sayıyor. Tamam. Bu ne?
Satın al.
Murphy mi diyor?
Murphy mi? Ay, düştük.
Ne, nasıl ya? Nasıl düştüm ben?
Bilmiyorum. Öyle atlayarak geçmen lazım. Üç kere atlayamam mı? Atlayarak lazım.
Ceren.
Üç kere atlayacaksın.
Atlanmıyor babacığım.
Ama diyorum ki üç kere atlayacaksın. Bırak kendini.
Ee, bıraktım olmuyor. Kendim hopla, şey benim mi hoplamam lazım?
Hı hı.
Ben hoplayabiliyor muyum bakayım? Hop.
Üç kere.
Hayır hop. Aa.
Oradan değil baba. Sağ dikeceksin oradan.
Hayır Canik buradan.
Hayır Ceren'cim buradan. Buradan da. Hop.
Tamam dört kere atlayacaksın. O yaptı babam. Şimdi oradan mı? Atlayabilir miyim? Oo, küçük ama. Çok tatlı.
Küçük ama. Oy. Buraya da geçtik.
O.
Evet. Burada ne var?
Oy, ona ne yapıyor?
Merhabalar. Ha, buradan buraya atlayacağız.
Hayır baba.
Evet evet. Gördün mü? Buradan gidiyoruz. Değil mi? Evet. Buradan ne yapıyoruz?
Onu almam lazım.
Ne kızım? Oy bu ne kızım? Bu bize vuruyor mu? Oy Ceren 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 Ceren.
Arkadaşlar. Çok güçlü.
Bu ne kadar zormuş ya, değil mi? Yeneceğiz mi bunu? Ceren sen bunu yendin mi? Yenmedin mi? Bak şimdi yeniyoruz. Az kaldı.
Öldü.
Gözüne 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 gözüne. Oy.
Öldü.
Bakayım.
Gözüne gözüne vurdum babacığım. Gitti gitti. Gitti. Evet biz de gidiyoruz. Arabamıza biniyoruz.
Arabamızda. Aslında yürüyerek gidebiliriz yani.
Çok uzak olur babacığım ya. Araba daha hızlı bence, değil mi? Oo.
Ben bir kere bu oyun oynamıştım. Ee, ben
Buraya mı geliyoruz? Tamam.
arabadan nasıl indin?
Evet, bu bölüm bitti.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.